Efendim, Eskişehir Durum Haber Merkezimizin katkılarıyla hazırladığımız haftalık gündemle sizlerle birlikteyiz. Pınar Akarsu ben. Günün ve haftanın başlıklarıyla haftalık gündem başlıyor. Sayın seyirciler, akşam saatlerinde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi önünde bulunan mazgallara düşen yanıcı madde nedeniyle çıkan dumanlar havalandırma yoluyla binaya yayıldı ve kısa süreli panik yaşattı. İtfaiyenin hızlı müdahalesiyle yangın büyümeden kontrol altına alınırken belediye olayın tütün benzeri bir maddenin kuru yaprakları tutuşturması sonucu yaşandığını açıkladı. Yine maalesef ki bir yangın haberiyle yine devam edeceğiz. Eskişehir'in Odunpazarı ilçesinde boş bir arazide çıkan ot yangında paniğe neden oldu. Alevlerin yerleşim alanlarına yaklaşması üzerine vatandaşlar itfaiyeye haber verdi. Ekiplerin hızlı müdahalesiyle yangın büyümeden söndürülürken geniş bir alandaki kuru otlar küle döndü. Efendim, Eskişehir'de panelvan aracın tıra arkadan çarpması sonucu meydana gelen kazada ise 3 kişi yaralandı. Kazada araçta sıkışan sürücü itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Yaralılardan birinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma ise devam ediyor. Eskişehir'de arkadaşı tarafından tüfekle kazara vurulan 32 yaşındaki Sercan Oktay 7 gün süren yaşam mücadelesini maalesef ki kaybetti. Genç adam için Ulu Camii'de cenaze töreni düzenlendi. Gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlanan Oktay, asri mezarlıkta toprağa verildi. Eskişehir'de bir fabrikada yaşanan iş kazasında ise 33 yaşındaki işçi Kutlay Gümüş çalıştığı makineye sıkışarak ağır yaralandı. Hastaneye kaldırılan genç işçi yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Eskişehir'in Çamlıca Mahallesi'nde çocuklar oyun oynarken girdikleri metruk bir evde erkek cesedi buldu. Çürümüş haldeki cesedin yaklaşık bir haftadır evde olduğu tahmin edilirken olayla ilgili polis ekipleri inceleme başlattı. Eskişehir İl Jandarma Komutanlığı büyük bir dolandırıcılık çetesine darbe vurdu. Sahte ilanlarla 30 ilden 100'den fazla kişiye yaklaşık 10 milyon TL dolandırıldığı belirlenen 18 şüpheli 5 ilde eş zamanlı operasyonla yakalandı. Operasyonda birçok dijital materyal ve uyuşturucu hap ele geçirildi. 5 kişi de tutuklandı. Eskişehir'de bir üretici halde 8 liraya sattığı biberin marketlerde 80 liraya satılmasına tepki gösterdi. Üretici Nihat Tiryaki yaklaşık 5 ton dolma biberini kamyonla mahalleye getirerek vatandaşlara ücretsiz dağıttı. Çöpe dökersem millete ihanet olur diyen üreticinin protestosu yoğun ilgi gördü.
Efendim, Eskişehir'de memurlar toplu sözleşme görüşmelerinde uzlaşma sağlanamaması üzerine bir günlük iş bırakma eylemi yaptı. DSİ 3. Bölge Müdürlüğü önünde toplanan memurlar Ulus Anıtı'na yürüyerek basın açıklaması gerçekleştirdi. Türkiye genelinde olduğu gibi Eskişehir'de de memur sendikaları ortak tepki verdi. Sağlık Sen Eskişehir Şube Başkanı Hasan Hüseyin Köksal, hükümetin sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarına önerdiği 1000 TL'lik zam teklifine tepki gösterdi. Köksal, ev kiraları ve hayat pahalılığı karşısında 1000 TL neye yeter? Birlik yoksa hak da yok dedi ve emekçilere dayanışma çağrısı yaptı. Eskişehir'de 5000 yıllık ekmekten ilhamla başlatılan Küllüoba Ekmeği projesi önemli bir işbirliğiyle daha güçlendi. Maya sektörünün köklü markası Küllüoba kazısına sponsor oldu. Arkeoloji ve gastronomi arasında köprü kuran bu işbirliği kazı çalışmalarının sürdürülebilirliğine de katkı sağlayacak. Efendim, Türkiye genelindeki karayollarında hız sınırları ve trafik levhaları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan genelgeyle yeniden düzenleniyor. Amaç trafik güvenliğini artırmak ve işaretlemeleri sadeleştirerek sürücüler için daha anlaşılır hale getirmek. Çalışmalar 31 Aralık 2025'e kadar tamamlanacak. Eskişehir'de iki bina arasına sıkışan bir anne kedi ve 4 yavrusu itfaiye ekiplerinin titiz çalışmasıyla kurtarıldı. Duvarların kırılmasıyla gerçekleşen ilginç operasyon cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Kurtarılan minik dostlar ihbarda bulunan vatandaşlar tarafından da sahiplenildi. Eskişehirspor'un Konyaspor'la 23 Ağustos'ta Konya'da yapmayı planladığı hazırlık maçı stadyum zemini çalışmaları nedeniyle iptal edildi. Kulüp maçın ileri bir tarihte oynanacağını açıkladı. Eskişehir Durum Haber Merkezimizin katkılarıyla hazırladığımız haftalık gündemle sizlerle birlikteydik. Haftaya tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.